Ekonomik gidişatı soruyoruz insanlara.
Berbat.
Berbat diyoruz.
Berbat.
Neden efendim?
Çünkü hiçbir şey alamıyoruz. Yedi buçuk lirayla ne alırsın?
Emeklisiniz.
Emekli. Ne alırsın yedi buçuk liraya?
Şimdi biz sokaktayız. Daimi olarak insanlarla konuşuyoruz. Emeklilerle de konuşuyoruz tabii doğal olarak.
Bir sıvı, bir kraker alabildim.
Emekliler bu durumda yani.
Evet, açız. Söyleyin.
Haline memnun olanları da görüyoruz. Memnunuz, şükrediyoruz diyorlar.
Şükür başka bir şey.
Tabii ki.
Geçinemiyoruz. Her zaman Allah'a şükrederiz. Ama geçinemiyoruz yedi buçuk lirayla.
O başka. Peki bunun sebebi ne abi? Yani neden bu durumdayız? Ekonomi neden bu durumda?
Ha, bunun se- sebebi ne biliyor musun? Hırsızlar çoğaldığı için.
Güçler falan diyorlar.
Yo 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 yo. Ne alakası var dış güçte? Bizim ekonomimiz kötü. Çünkü yatırım yok memlekete. Yatırım olsa sen delikanlı, senin gibi binlerce üniversite bitirmiş, bitirmemiş, iş sahası yok. İş sahası olması lazım. Üretimimiz olması lazım. Tarımda, sanayide.
Şimdi bir yandan da biz yeni bir seçimden çıktık. Ülkenin yüzde ellisinden fazlası bu düzene devam edelim dedi. Yani demek ki insanlar memnun mu diyor.
Yo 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 yo. Bizim insanlar iki yüzlü. İyi der, arkasından başka şey söyler. Anladın mı? Evet. İnsanlar iki yüzlü, doğruyu söylemiyorlar. Doğruyu söylemiyorlar. Hem aç, ben de burada görüyorum insanları. Hem açlar hem olsun diyor. Ben seviyorum bu gidişatı diyor.
Aynen öyle.
Ben bu gidişata itirazım var çünkü ben geçinemiyorum. Ben kanser hastasıyım. Geçinemiyorum. Bir doktor üç bin lira muayene. üç bin lira. Nereye gideceksin? Hangisine gideceğim?
Günlerde bir muhalefet de tartışma konusu. Yani muhalefeti siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
O, onu da hiç sorma. Ondan da hiç memnun değilim. Hiç memnun değilim ondan da. Ya iyi bir muhalefet olmuyor. Hele şu ortaklaştılar, birleştiler, ayrıldılar ya, hiç hoş değil. Hiç güzel değil. O da
Önümüzde bir yerel seçimler falan da var. Yani ne olur abi, bir öngörünüz var mı?
ondan da korkuyorum. Ondan da korkuyorum. Bu gidişte giderse o da gider. O da gider. O da gider.
Çocuklarınız, torunlarınız var mı?
Olmaz olur mu? Tabii ki var.
Nasıl görüyorsunuz onların geleceğini?
Benim iki... Ben vallahi çocuklarıma, torunlarıma diyorum ki yurt dışına gidin. Ben oğlumu göndermedim, pişman oldum. Amerika'ya korkumdan, gurbet olmasın dedim. Şimdi oğlum da ben de dede olarak torunlarımıza diyorum ki gidin, gidin. Çünkü evet memleketten korkuyorum. Bak bu sene benim oğlum, torunum şeye girecek. Üniversite imtihanına girecek. Tıp istiyor. İnşallah istediği yere gelir ama zor. Doktorlar her gün dayak yiyor, görüyorsun.
Evet.
Ağzı burnu kırılıyor. Ne yaparsın?
Sonumuz hayır olsun. Peki, teşekkür ederim.
Ya <laughs> görüşürüz.
Sağ olun abi.
Hadi.
Görüşürüz. İyi akşamlar. Ekonomik gidişatı soruyoruz insanlara. Vatandaş genel olarak memnun mu gidişattan değil mi? Bunu araştırıyoruz. Memnun mu?
Sizce? Çok memnun, görmüyor musunuz?
Memnun olmak pek mümkün değil gibi gözüküyor.
Tabii tabii değil mi? Yani normal ama hani bir, bir üretmeyen bir ülkeden ne bekliyorsunuz ki siz? Yani üretim yok. Sadece tüketim üzerine e, bir ülke var ve e, ekonomi politikaları da bazen Kısmi anlamda doğru ama çoğu yanlış. Bir ülkeden ne beklenir ki? Bu zaten bir de bu ülkenin de eğitimiyle alakalı bir şey. Yani e, sonuçta sorgulayan insanlar olmadığı sürece so- çevremizde ve bizim etrafımızda bu, bu düzen böyle devam etmek zorunda. Hani ortalama bir üç bin yıl tebaa olmuş bir milletten son yüz yılda birey olmuş insanların oluşması çok zor. İyi değil ekonomi. Düzelir mi? Düzelir ya. Bizim memleketimiz böyledir yani. Hani benim yaşım gördüğü kadarıyla böyle ekonomi krizleri olurdu. Sonra bir şekilde toparlanır. Çünkü biz e, yatırım alan bir ülkeyiz. Bereketli topraklarımız var ama hani e, bence ekonominin düzeleceğine inanıyorum ama e, insanımızın düzelmesi gerekiyor. Ekonomi değil.
Dediğiniz gibi bu ülkede yıllardır oluyor yani oluyor, düzeliyor falan ama en azından neden olduğunu bilirdik eskiden. Hani ekonomik sıkıntıların sebebini en kötü ihtimalle yetkililer çıkar söylerdi. Bugün yetkilileri dinlediğimiz zaman işte dış güçler, faiz bir gün haram oluyor, bir gün işte faiz arttırabiliyoruz. Tutarsız bir politika var. Yani neden bugün ekonomi neden bu durumda? Bunun sebebini siz neye bağlıyorsunuz?
Söylediniz ya işte hani liyakatsız insanları bir yerlere getirirseniz, başçavuşu TÜBİTAK başına getirirseniz, Kartal İmam Hatip mezunların hepsini, liyakatlı insanları söylemiyorum yanlış anlamayın lütfen ama liyakatlı insan olup da bir yerlere gelmiş insanlara lafım yok ama pek liyakata dayalı bir sistem olduğunu düşünmüyorum.
Biraz sadakat galiba.
Sadakat haddinden fazla ki normal bu da yani hani e, ama ne olacak diyorum yine düzeleceğiz ama e, olan sana bana olacak. Buradaki insanların yüzde doksanına bir şey olmaz. Neden olmaz? E şükür benim bugün karnım doydu diyor. Adamların beslenmekten başka bir keyfi olmayan insanlar bir sinemaya gideyim, bir tiyatroya gideyim, çocuğumu alayım, bir tatile götüreyim, insanca yaşayayım diye bir kavram olmadığı için böyle oluyor. Yani bir şeylerin değişeceğine inanmıyorum. Yani inanıyorum, nasıl inanıyorum? Köklü bir eğitim değişimi, eğitim reformu olursa o da ben görür müyüm bilmiyorum da belki çocuklarım görür yani, belki torunlarım görür.
Bir taraftan da ülke olarak yeni bir seçimden çıktık. Biz seçim sonuçlarına bakıyoruz, sandık sonuçlarına.
Tabii.
Ülkenin yüzde ellisinden fazlası bu düzenden memnun gözüküyor ya da böyle mi yorumlamak gerekiyor bilmiyorum tabii.
Memnun. Ülkenin yüzde ellisinden fazlası düzenden memnun değil. Yüzde, ülkenin yüzde ellisinden fazlası muhalefetten memnun olmadığı için zaten bu duruma geldik. Ki zaten muhalefet olmadığını da görüyoruz. Yani o yüzden ya bir şeylerin değişeceğine sadece inanıyorum. Yani benim gibi e, romantik düşünen vardır birkaç tane insan. Yani belki de birkaç milyonuzdur ama bizim de irademiz bir yere kadar yetmiyor. Değiştiremiyoruz bazı şeyleri. Değişeceğini umuyorum. Yani hani bu devlet yönetimi kötü, devletin başındakiler kötü demiyorum. Sadece e, tercihleri yanlış oldu. E, onlar da düzeltmeye çalışıyorlardır, iyi niyetlilerdir diye düşünüyorum ama ama onların düzel onların değil. Yani bizim bir şeyleri düzeltmemiz gerekiyor halk olarak.
Bilinçli değiliz. Tüketim toplumu olunca da, bilinçsiz olunca da ve eğitimsiz olunca da ki cehaletin bu kadar cesur olduğu bir dönemde yaşadığım acı verici çok şey var memlekette de.
Evet. Düzeleceğini umut ediyoruz. Umut önemli bir şey tabii ki. Umut olmalı her zaman ama bir taraftan da gençlerle de konuşuyoruz biz. Gençler çok umutsuz. Yani bizim geleceğimiz dediğimiz gençler şu an yurt dışı hayalleri kuruyorlar. Böyle de bir gerçek var.
Onlarınki biraz şey, sosyal medyanın ve bu içerik tüketmenin bence şeyi var, sempatisi var. Yurt dışında yaşayıp ne yapacak? Senin yurt dışına gitmek için diploman var mı? Yabancı dilin var mı? Neye sahipsin? Gidip orada garsonluk mu yapacaksın yani? Gidip Gidip orada mülteci muamelesi görmek istiyorsan evet gidebilirsin. Ama donanımlı bir şekilde git yurt dışına ki o da yok. Yani memlekette de donanımlı ne kadar insan olabilir ki ya da donanımlı ne kadar üniversitemiz var? Ee, ya da gerçekten üniversiteyi bitiren insanlar o işin hakkını bir vererek mi ya da gerçekten e, o diplomasının karşılığını verebilecek mi? Bunu da ama gençler evet yurt dışına gidelim. Ne yapacak yurt dışında? Ne yapacak? Homeless olacak. Yani o altı boş yani altı dolu olduğunu düşünmüyorum.
Tabii o da ayrı bir tartışma konusu.
Sadece bu e, sosyal medyanın hayatımıza girmesiyle ve bu kadar hızlı gelişmesinden kaynaklı biraz da problemler bence ortaya çıktı. Bundan önce sorunlar yok muydu? Vardı ama haberimiz yoktu. Basılı yani baskılı gazetede ne yazıyorsa onu okuyorduk biz. Ki zaten e, basının ne olduğu da belliydi. Muhalif birkaç tane insan vardı gerçekten vatansever. Onlar yazıyordu. Okuyorsan okuyordun. Medya diye bir şey yoktu. Yıllarca tek kanal vardı. Sonra çok kanal oldu. O kanallarda ne kadar Demokles'in kılıcı gibi istibdat döneminde muhakkak e, sansür vardı. Ama şimdi diğer taraftan bunları söylüyorum. Bir taraftan da hatırlıyorum ben eski e, mecmualar, karikatür dergilerde Turgut Özal'a dansöz kıyafette giydiren bir ama bunu hoş karşılayan, mizahla diye karşılayan, ha, tabii hakaretvari değil de böyle de insanlar vardı ya da gazeteciler ya da iletişim ağı vardı ama şimdi o da yok. Yani sosyal medyanın biraz da kirliliğinden kaynaklı şeyler de var yani hocam. Hani bu bence şeyden kaynaklı hocam. Biz okumuyoruz ya. Hani okumuyoruz.
O kesin.
Okumadığımızdan kaynaklı da işte biri bir tweet atıyor, inanıyorsun ona. Kendini inandırıyorsun ona. E, dinliyorsun. E, sorgula, sorgulama yok, bir şey yok. Ondan sonra memleket niye böyle?
İnsanlar da çok özgürce konuşamadığını söylüyor. Mesela sizin de şu anda önünüzde bir mikrofon var.
Tabii.
Karşılıklı konuşuyoruz soru cevap şeklinde. Siz konuşurken düşüncelerinizi özgürce ifade edebiliyor musunuz?
Hayır.
Çekiniyor musunuz?
Canım kim, kim ifade ediyor burada?
Değil mi? Öyle bir durum da var galiba.
Değil mi? Ya bir geleceği, hayattan bir beklentisi olan insanlar zaten özgürce kendilerini ifade edemezler ki. Bu bir tek buraya bence özel bir durum değil. Her yerde var ama bizim memlekette istibdat biraz daha fazla var. Bir bakmışsınız ki bir şey gelmiş, geldi de bana. O yüzden biraz daha cümlelerimi seçerek kullanmaya çalışıyorum ama bir şeyler yanlışa da yanlış dememiz lazım. Yanlış şeyler var. Umarım düzeltirler ama pek de hani ilk önce biz kendimizi düzeltsek yukarıdakiler zaten düzelteceklerdir kendilerini. Ona inanıyorum ben ama bir şeylerin düzeleceğini yani kısa vadede değil de üç beş sene sonra zaten ekonomi oturacak. Yine eskisi gibi hareketlenecek. Sonra tekrardan tepe taklak olacak. Yani biz hiçbir zaman bence bu zihniyetin hiçbir zaman böyle kafamız çok kaldırmazlar. Çok Bir Almanya, bir Fransa gibi refah seviyesi yüksek bir ülke olmayacağız. Çok da yerlerde sürünmeyiz.
Kısaca hak ettiğimiz gibi yönetiliyoruz, yönetileceğiz.
Çoğunlukçu demokrasilerde böyle, hani çoğunluk bunu istiyorsa yapacak bir şey yok. Onları çevirmemiz gerekiyor, sorgulatmamız gerekiyor. Ben hak etmiyorum bu yönetim. Kendi şahsım adına konuşursak ama münferit değiliz. Bir toplumuz sonuçta burada. Ama dediğim gibi bence eğitimle başlarsak, hani her bir bakan değiştiğinde milli eğitimin dinamiği değişiyor, yapısı değişiyor, sistem değişiyor, kendi iktidarına ya da devlet, yani bir devlet politikası değil milli eğitim. Hükümet politikası. Bu yıllarca da böyleydi. Ama bir bazı, belki bazı temel taşların yerine oturursa milli eğitimde bunların ilerleyen süreçler, tabii uzun vadeli bir yatırım, yani yirmi beş otuz yıl sonra belki ufak ufak dönüşlerini sağlarız diye düşünüyorum.
Ben kendim Hollanda'da yaşıyorum. Şöyle söyleyeyim. Yani onlar memnun mu bilmiyorum ama şu ayakkabı var ya.
Evet.
Ben bunu elli yedi euroya aldım.
yedi euro.
Bak şimdi. Gittim burada aynısına denk geldim. Burada da alırım diye düşündüm. Yani üç bin iki yüz T L yazıyor. Yani euroya da çevirsen aynı değil. De, aynı diyecektim.
Daha pahalı.
Değil. Daha pahalı. Ekonominin gidişatı nasıl?
Gurbetçiler pek böyle söylemiyor aslında. <laughs> Yani diyorlar ki.
Yo, tesadüf denk geldim.
Evet.
Alayım dedim. Dedim e, yani çevir euroya pahalı. T L olarak al gene pahalı.
Yani biz Almanya'dan, yani gurbette yaşayan vatandaşlarımızdan, Avrupa ülkelerinden daha pahalıya alıyoruz o zaman.
Öyle gözüküyor.
Ama kazanırken de <laughs> çok.
Ondan sonra diyorlar ki ya sizin paranız ya otuza katlıyor.
Evet.
E yani ama sen yani bir şey nasıl diyeyim yani katlasan olacak ki iki katını ödüyorum burada.
En son ne zaman gelmiştiniz Türkiye'ye?
İki sene önce.
İki sene önce ve bugünü kıyasladığınız zaman neler değişmiş mesela?
Fiyatlarda bayağı bir değişiklikler var var. Evet.
Gurbetçiler memnun bu durumdan. Gerçekten şöyle memnun. Yani sizin özelinizde söylemiyorum. Bazı gurbetçilerden bahsediyorum. Yani halinize şükredin. Biz orada daha kötü yaşıyoruz. İşte geçinemiyoruz. İmkan olsa geri döneceğiz gibi şeyler söylüyorlar.
Dön, dönsünler ne diyeyim yani.
Kurulu düzenler olduğu için dönemiyorlar.
Yani ben şahsen kendim dönmek istemem.
Bu şartlar.
Bu şartlar olsun, o şartlar olsun. Yani ben orada oraya alıştım.
Bir taraftan da biliyorsunuz seçimler yapılıyor. Yeni bir seçimden çıktı ülkemiz. Gurbetçiler de oy kullanıyor. Orada kullanılan oylara bakıyoruz. Bir çoğunluğu bu düzenden memnun gözüküyor. Devam bu düzene diyor yani. Oy, oylara baktığımız zaman.
Yani ben kendim oy vermediğim için orada da burada da oy kullanmıyorum ben.
Neden kullanmıyorsunuz?
Kullanmayı tercih etmiyorum.
Yanlış mı buluyorsunuz oy kullanmayı?
Yanlış da değil, doğru da değil. Hani yani orada yaşayıp burada işi olanlar da var. Onlar neden kullanmasın? Hani orada yaşıyorlar, orada da işleri var. Ee, burada da iş yerleri var. Neden kullanmasınlar?
Şunu soracağım. Oradaki gurbetçiler gerçekten orada nasıl bir hayat yaşıyor? Biz onu çok merak ediyoruz. Hani burada diyorlar ya bize halinize şükredin.
Ya o uzun uzun anlatılacak bir şey. Çünkü kısa bir şeyle anlatılmaz. Çünkü e, Doğru anlattıkları şeyler var, eksik anlatılıyor çünkü yetmiyor. Anlattıkça devamı geliyor.
Yani Türkiye ile kısaca kıyaslanmaz ama hani kıyaslasak daha kötü bir yaşam şartları mı var orada Avrupa'da? Türkiye'den daha mı kötü?
Yani ben kendi adıma konuşayım, yani yok kötü değil. Normal çal, yani çalışan ekmek var orada. Aynen.
Peki var mı başka eklemek istediğiniz?
Yok bu kadar.
Abisi ben yurt dışında kalıyorum.
Ha, güzel.
İki aydır buradayım. Gerçekte yani insanlarımız nasıl geçiniyor hayret ediyorum. Böyle bir ekonomi çok kötü, çok dramatik, gerçekten çok kötü bir durumdadır.
O kadar durum ciddi diyorsun. Genel olarak sizin özelinizde söylemiyorum, yanlış anlamayın. Genel olarak gurbetçiler daha farklı söylüyorlar abi. Yani halinize şükredin, biz daha kötü yaşıyoruz.
Yalan söylüyorlar. Mesela şey diyorlar işte Almanya'da şöyle pahalıdır, böyle pahalı. Doğrudur. Almanya'da enflasyon vardır. Almanya'da yüzde altıdır.
Mutlaka her yerde abi. Tabii.
Burada burada yüzde yüz seksendir.
Evet.
Yani böyle bir karşılaştırma olursa gerçekte yürekler acısıdır. İnsanlar nasıl geçiniyor, nasıl böyle bir ekonomiye dayanıyorlar ben de hayret ediyorum. Çok kötü durum.
Orada gurbetçilerimiz oy kullanıyor biliyorsunuz.
Oy kullanıyorlar.
Yani sandık sonuçlarına bakıyoruz. İnsanların fazla çoğunluğu devam dedi bu düzene.
Aslında
Memnun gözüküyor gurbetçiler Türkiye'nin haline.
orada memnunlar, burada memnun. Burayı göremiyorlar ya. Öyle tahmin ediyorum.
Evet.
Bir de şeydir yani böyle şöyle bir şey olmalı. Aslında oradaki gurbetçiler buradaki insanların geleceğini belirlememelidir bence.
O tartışma konusu.
Bence. Yani bu tartışılmalı. Çünkü oradaki insanlar farklı bir ortamda yaşıyor. Farklı ekonomiye sahip oradakiler. Mesela orada asgari ücret bin altı yüz lira euro. Burada asgari ücret on bir bin dört yüz lira. Bir hesaplarsan al beş sefer tank yapıyor. Şey, bir arabasını beş sefer doldurabiliyor. Biz ise on dört on beş, on beş sefer doldurabiliyoruz. O farkı karşılaştırırsan yani tabii şu ya orada orada da pahalılık var, doğrudur.
Alım gücü.
Eskisi gibi değil ama orada alım gücü burada farklıdır. Onun için oradaki gurbetçiler gerçekte yani çoğu ger- bu, buradaki şeyi belirliyor. Bunu yapmamalı bence.
Birçoğu da hani imkanımız olsa geri döneriz falan diyorlar ama pek de öyle bir şey gözükmüyor.
Yalan söylüyor. Mesela ben de her seferinde burada uzun kalmaya geliyorum. Gelip iki ay kaldım mı e, şok oluyorum, geri dönüyorum.
Geri gidiyor.
Önümüzdeki ay döneceğim mesela. E, Aslında ben uzun kalmayı düşünüyordum.
Evet.
Öyle de gelmiştim. Ama çok kötü yani.
Bu imkanlar altında yaşamak istemiyor insanlar doğal olarak.
Hayır, mesela ben orada emekliyim, burada emekliyim. Ona rağmen zorlanıyorum ama yedi bin beş yüz liraya burada insanlar nasıl geçiniyor? Ben hayret ediyorum. Ondan sonra insanlar şey yani genelde şey politikacılar söylüyor. Avrupa bizi kıskanıyor.
Evet.
Avrupa neyi kıskanıyor? Neyi, neleri kıskanacak?
Biz de bilemiyoruz abi.
Şimdi Mercedes'lerini mi kıskanacak? Audi'lerini mi kıskanacak? B M W'lerini mi kıskanacak? Yani mesela Almanya Avrupa Birliği'nde şeydir, baba ekonomik olarak.
Tabii söz geçer.
Evet. Yani ekonomisi o kadar artık son safhadadır. Hani şey kapitalizm artık ç-, Dişi düşmüş canavardır. En son aşamadadır. Yani emperyalist bir ülkedir. Onun için biz yani biz de yeni gelişmekte olan şu ve bu şekilde bir ülkeyiz. Biz neyin Avrupa neyini kıskanacağız, ben onu anlayamıyorum.
Çok komik yani cümleyi kurmak bile.
Aslında insanlar aldatılıyor. Çoğu da biliyor. Ama tür, oradaki Türkiye'liler şöyle bir gerçek var. Oradaki Türkiye'liler şimdi hepsi kırsal kesimde gitmedir. Yani genelinde seksende sonra gidenler biraz eğitimliydi, politikti.
Eğitim.
Onlar biraz farklı ama seksen öncesi insanlar e, şeydi yani eğitimsiz, kırsal kesimde gitme. Şöyle bir şey var, yani şovenizm de körüklü. Yani orada yabancılar baskı gördükçe onlar da kendi benliğine sarılıyorlar. İşte Türk'üz şöyle, yani Türk olabilirsin ama şey değil yani doğruyu da söylemek zorundasın. Yani, yani buradaki insanların kaderini belirlememek, belirlememelisin bence.
Netice itibariyle siz de bu ülkenin bir evladısınız.
Aslında
Hani yani tabii ki.
kesinlikle biz ülkemizi seviyoruz. Biz sevmesek niye? Her sene geliyoruz, üç dört ay kalıyoruz. Sevdiğimiz için geliyoruz. Ve gerçekten ülkemiz çok güzel. Dört mevsim yaşıyoruz. Dağımız var, ormanımız var, doğamız var, denizimiz var. Ama bunun yanında yöneticimiz yok. Onu söyleyeyim.
Baktığınız zaman ne görüyorsunuz? Ya, geleceğe baktığınız zaman bir öngörünüz var mı? Ne olur abi bu gidişat?
Valla ben şey görüyorum, daha kötü görüyorum bana sorarsanız. Çünkü e, bu, bu muhalefet de şey, cılızdır, muhalefet de yok. Bir de görünen köy kılavuz istemez böyle şey, yani suni şeylerle işte önlem almalarla bu şey düzelmez, bu iş düzelmez bence. Yani köklü bir şey olmalı ve sistem değişmeli. Aslında sistem sorunudur.
Şimdi bir de ilginç bir durum var. Hani az önce bahsettiniz ya, emekliler burada yedi bin beş yüz lira alıyor, geçinemiyor diye. Biz o yedi bin beş yüz lira alan emekli amcayla da burada denk geliyoruz bazen, konuşuyoruz. Yani o da halinden memnun gözüküyor. Gerekiyorsa kuru ekmek yiyelim falan diyorlar yani.
Şimdi şey diyor yani insanlar şöyle bakıyorlar işte e, mesela ben dün birisiyle tartıştım da işte herkesin gözü Türkiye'dedir. Herkesin gözü Türkiye'de olabilir. Ama burada sorun seni yönetenler bunun önlemini almalı. Yani herkes belki Türkiye farklı bakabilir. Türkiye'nin yeraltı ve zengin, zengin emperyalistlerin böyle bir şey vardır. Ya, e, yani yeraltı ve yerüstü zenginliklerini elde etmeye çalışırlar ama buradaki yöneticiler bunun önlemini almalıdır.
Hayatın gerçeği bunlar.
Yani seni yönetmelidir, yönetebilmelidir, biliyor musun? Şimdi sen eğer böyle bakarsan şeydir e, gelecekte, ama böyle bakılmıyor. Ben gelecek çok kötüdür ben.
Dış güçler diyorsan eğer bugünkü iktidar başarısızdır yani bu.
Dış, dış güçler, şimdi dış güçler hep dış güçler diyor. Dış güçlere bir sürü borcumuz var. Hiç Türkiye'nin batmasını ister mi dış güçler? Kesinlikle batmasını istemez. Çünkü şey der yani tersine koruması lazım ki borcunu alsın. E şimdi insanlarla konuştuğum şey dış güçler şudur budur. Yani gerçekte bu söylemlerle insanlarımız aldatılıyor.
E, e, doğru değildir. Aslında çok şey söylemek istiyorum da ben yolcuyum. Farklı fazla <laughs> şey etmek istemiyorum.
Şey de var değil mi? Ben bunu hep görüyorum insanlar. Yani mikrofona konuşurken özgürce düşüncelerinizi dile getiremiyorsunuz muhtemelen. Öyle bir durum var.
Kesinlikle mesela Avrupa'da biz şeyde e, birinciyiz. E, düşüncesinden dolayı işte bilmem Silivri'si soğuktur bilmem vesaire.
Atatürk var.
E, evet. Avrupa'da birinciyiz. Şimdi böyle bir ülkede insanlar yaşıyor. Elbet aslında çok şey insanlar gerçekten söylemek istiyor ama korkuyorlar. Böyle, böyle bir şey değil.
Teşekkür ederim abi. Çok sağ olun. İyi günler diliyorum. Ekonomiyi soruyoruz abi. İnsanlar ekonomik gidişattan memnun mu?
Tamam. Tamam.
Nasıl değerlendiriyor? Bunu soruyoruz.
Ya, ya fark etmez ya.
Memnun musun?
Yani ben memnun olabilmem için çok zengin olmam gerekiyor. Çok zengin değilim yani. <laughs> Ama e, fakir de değilim yani. Kendi gönlüme göre, kazancıma göre harcamlarım var, e, masraflarım var. Karşılayabiliyorum yani şükür.
Ülke ekonomisini genel olarak nasıl değerlendiriyorsunuz abi?
Ya ülke ekonomisini çok fazla değerlendirmek istemiyorum. Kötü yani. Dolar olmuş yani bizim bir liramız karşısında e, otuz otuz lira yani usta yani.
Maalesef yirmi yedi yirmi sekiz. Bunun sebebi tartışılıyor. Bugün aslında ekonominin kötü olduğunu hepimiz kabul ediyoruz da dış güçler diyorlar yani.
Ya biraz biraz geçmişe gidersek, biraz geçmişe gidersek bir ülkenin, Müslüman bir ülkenin başbakanı Yahudi cesaret üstün madalyası alıyorsa kıyaslamak lazım. Yani şöyle söyleyeyim sana, yani tam kelimeyi toparlayamadım da. Yani biz Müslümanız yani. Bizim başbakanımız da Müslüman, sabah namazlarında camide canlı yayın yapıyordu. Biz de ben sabah namazına onunla beraber işte kılıyordum. Şimdi namazı bıraktım çok şükür yani tabii yani tabii çok şükür namazı bıraktım. Yani camiye de gitmiyorum. Yani şu anda çok iyiyim yani.
Niye böyle dediniz abi?
Zaten Müslümanlığı yaymak için, geliştirmek için bir program yok yani. Yani Müslümanlığı tamamen yok etmek için yani. Ülkeyi yok etmek için, Müslümanlığı yok etmek için her şey dejenere yani. Eğitimi dejenere, üretim dejenere. Hani her şey kötü yani. Anladın mı? Yani kötülüğe e, yönelik cesaret üstün madalyası verilmiş yani.
Namazı bırakmanızın sebebi?
Namazı e, Allah istedi. Görüştüm ben, e, beni bıraktı yani. <laughs> Gerek yok dedi yani sen. Müslüman bir ülkede Müslümanlığı savunamıyorsan, e, Yahudi üstün cesaret madalyası alıyorsan ben diyecek başka bir şeyim yok yani. Herkesin işi gücü rast gelsin.
Eyvallah.